Son günler birden fazla oyuncu boykot çağrısı nedeniyle diziden kovuldu. Siyaset ve sanat dünyasının karışmasıyla bazı oyuncular riskli paylaşımlar yaptı. Aybüke Pusat yaptığı boykot çağrısı nedeniyle Teşkilat dizisinden kovuldu. Furkan Andıç oyuncuya destek amacıyla yeni bir story paylaştı ve Muhabir dizisinden kovuldu. Aynı dizide yer alan Başak Gümülcinelioğlu da diziden atıldı. Yeni bir projeye başlaması beklenen Kıvanç Tatlıtuğ da kara listeye alındı. Oyuncunun yeni projesi büyük ihtimal iptal edilecek. Cem Yılmaz da gözaltına alınanlar listesinde yer alıyor. Bu durum Cem Yılmaz ve Şahan Gökbahar arasında tartışmaya neden oldu. Diziden atılan oyuncular arasında Boran Kuzum ve Emre Kınay da yer alıyor. Tolga Sarıtaş'tan Pusat'a hiçbir destek mesajı gelmedi. Eğer Tolga bu konu hakkında bir gönderi paylaşırsa bu kez Teşkilat dizisi tamamen bitecek. Bu gidişle dizi sektörü de tamamen altüst olacak. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayınız.